Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Chicken Drop oyununu oynayacağız. Ve çevirmeli oynayacağız bu arada. 240 TL ile çevirmeye başlıyoruz. Cesaretliyim bugün. Çünkü şansıma güveniyorum. Süpersin. Evet, bunu demem ve o anda bu gelmesi gerçekten güzel bir şey benim için ama keşke kazansaydık. Hedefimiz 25.000. 360 tamam. Cesaret lazım arkadaşlar. İşte böyle 5-10 TL ile olacak iş değil. Şimdi diyeceksiniz ki sen canlı yayında böyle yapıyorsun. Evet, böyle yapıyorum çünkü maksadım kazanmak değil ve sizin istediğiniz oyunları oynamak. Bu soruya <laughs> binlerce kez cevap versem bazı insanlar yine anlamayacak ama neyse, ben yine de cevap vereyim. Devam. Free spin mi gelse diyorum artık. Heh. Aa! İşte bu. Free spin mi gelse diyorum artık. Dedim ve free spinimiz geldi. İşte bu. Güzel bak, of be. Buradan çok güzel kazanma şansımız var ya arkadaşlar. Çünkü bu free spin 24.000 TL'lik aga be, işte bu. Buradan var ya istediğimiz parayı yaparız bence. Süpersin. Nice win yaptık. 15.000 kazanırız ya. 25.000 yaparız. 13.000 ile başlamıştık çünkü. Güzel.
İşte bu be, süpersin. Kesin abicim, ben eminim istediğimiz parayı buradan kazanacağız. Evet. Güzel. Güzel. 18.000 yaptık bile. Tamamdır kardeşim. Tamam, bu iş bizde. Okey. Tamam, kesin. İstediğimiz parayı yaptık. 25.000. Of. Yumurtamız büyüdü. Ve güzel. Güzel. 33.000'imiz var şu an toplam paramız. 33.000. Mega bin yaptık buradan 7.740 TL. Zaten bu free spin'den sonra başka hiçbir şeye ihtiyaç duymayız diye düşünüyorum. 30.000 yapalım bari kazancımızı. 40.000 olsun toplam. Of be! 35.000 oldu. Aga harika. Çok iyi oldu bu. Süper. Mega win ve son free spin'imizden 40.000 yapar mıyız kazancımızı? 40.000, 40.000, 40.000, 40.000. Hadi. Hadi yaparsın, inanıyorum. İnanıyorum. Hadi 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 hadi. Of be. Ah. Az kaldı. Daha tut. Daha tut. Daha tut. Hadi lütfen lütfen. Ah. 49.000 şaka mısın? Çevirelim. 50.000 yapana kadar çevireceğim bak. Ya 45.000 yapacağım ya da 50.000. İkisinden biri. İkisinden biri. O zamana kadar güzel. 48 pardon 240 TL ile çeviriyorum ama istediğimiz para 25.000'di arkadaşlar. Şu an 20.000 üstten kazandık. 20.000 üstten, çok iyi oldu bu. Bugün demiştim zaten şans benden yana. Hissediyorum abicim ya, hissettim. Çok iyisin. İşte bu. Güzel.
Maviyi de alacağım. Galiba istediğimiz parayı yaptık. Galiba 50 bin yaptık. 50 bin, 50 bin, 50 bin. Evet. Güzel. İşte bu arkadaşlar ya. 13 binden 50 bin yapmayı başardık. Chicken Drop oyunundan şans bizden yanaydı. O yüzden genelde bu aralar pek şansım yok ama şöyle bir kakalım bir yerlere. Her neyse. Eğer ki bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı takipte kalın. Görüşmek üzere.